Az önce izlemiş olduğunuz görüntüler dünyada biraz önce tanıtılan D J I Mini dört Pro'ya aitti. Şimdi Mini dört Pro hakkında çok güzel video hazırladım. Gerçekten acayip emek verdim. Sırf okyanusun kenarını çekebilmek için üç saat otomobille Amerika'da yolculuk yaptım sevgili dostlar. O nedenle bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Sizden bir de isteğim var. Videonun sonundan itibaren bir de yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü bu teknolojiler birçok kişinin hayatını değiştirebiliyor. Nasıl değiştirebiliyor diyeceksiniz. Havadan fotoğrafçılık ya da video çekimi birçok insan için hobi ama içerik üreten bizler için müthiş bir katma değer. Yani otomobil inceliyorsunuz diyelim. Tamam, otomobilin etrafını gösterdik. Gimbal'larla şunlar tamam ama üzerinden bir de drone geçirdiğimiz zaman o video inanılmaz değerli oluyor. Ya da bir mağazanız var. Mağazanızın etrafını şöyle bir drone çektikten sonra sosyal medya hesabınızda paylaşsanız ya anlatamayacağım kadar fazla içeriğe katkısı var. İçerikte her şey. Yani sosyal medya hesabı yoksa o kurum yok. Peki sosyal medya hesabı varsa dikey video önemli. O nedenle bu dakikadan itibaren anlatacaklarım çok değerli diye düşünüyorum. Sizin de katkılarınıza çok ihtiyacım var. Şimdi drone tarafında D J I ile beraber çok sıkı çalışıyoruz. D J I ürünlerini ülkemize getiren Carrefour Karacasu'da işini mükemmel yapıyor. Daha önce çalıştığımız bir drone vardı arkadaşlar. Biz bu dronları tabii ki saklıyoruz. Mini üç Pro zannediyorum sosyal medya hesabımdan link verip en çok satılan drone herhalde bu. Alanlar da o kadar güzel mesajlar yazdılar ki geçen yıl. Abi işte senin linkin üzerinden satın aldık. Hakikaten tahmin ettiğimden daha iyi çıktı diye. Şimdi Mini dört Pro için ne diyeceğim biliyor musunuz? Mesela yakınlarda yepyeni telefonlar duyuruldu. İşte otomobil markaları duyuruldu. Ben bu kadar heyecanlanmadım. Çünkü yeni ürünlerden beklentimiz inovasyon. Yani tasarımı biraz değişsin tamam, bir de inovasyon versin. Yani günlük hayatımızı kolaylaştırsın. D J I mühendisleri o kadar sıkı çalışmışlar ki eleştirilerin tamamını dinlemişler. Bir de ekstra bir katkı sağlamışlar. Ortaya tahmin ettiğimden çok daha müthiş bir ürün çıktı. Net bir şekilde söylüyorum, çok daha müthiş bir ürün çıktı. Mini dört Pro'yu artık anlatmaya başlayalım arkadaşlar dilerseniz. Şu anda ben bu videoyu Amerika'dan hazırlıyorum sizlere. Seda bana yardımcı oldu. Bir kutu açılışı yaptık. Şimdi bu kutu Mini dört Pro'nun kutusu. Dilerseniz hızlı bir şekilde güzel bir müzik eşliğinde Mini dört Pro'nun içerisinden neler çıkıyor bunları beraber görelim.
Kutu açılışını gördünüz. Kutunun içerisinden çıkanlar şu anda önümde. Gerçekten uçuşa gitmek isteyen bir profesyonel için. Ya şöyle söyleyebilirsiniz. Abi bu çok küçük, yani bundan nasıl profesyonel olacağız? Hakikaten çektiğim görüntüleri videonun başında izlediniz. Bundan sonra da izleyeceğiz. Profesyonel içerikler üretiyor. O nedenle bir profesyonelin ihtiyacı olan her şey var ve işi acayip kolaylaştırmışlar. Diyeceksin ki abi niye abartıyorsun? Nasıl kolaylaştırmışlar? Ya mesela şurada lensin koruyucusu. Tamam bak, lensin koruyucusu burada. Ben bundan önceki drone'un kapaklarını kapatırken valla sırtım terliyor. Ulan acaba gimbal'a zarar mı veriyorum vesaire. Dur bir dakika yapsam mı? Dur ben en iyisi kapatmayayım. Bunu böyle korurum ben falan diyorum. Yani bunun yerine adamlar bu bizim çektiğimiz acıyı anlamışlar. Ya o kadar kolay ki bakın şuradaki gözlere bunları getiriyorsunuz. Şurada hemen bir klips var. Bitti. Yani bu kadar. Ben bunu bu kadar kolay yapamıyordum. Belki problem sendedir kardeşim, biz tıkır tıkır yapıyorduk diyebilirsiniz ama olabilir. Aranızda benden çok daha yetenekler kesinlikle var arkadaşlar. Ama şimdi bu işin şu kadar kolay olması beni çok mutlu etti. Tekrar gösteriyorum. Bu kadar arkadaşlar. Bitti. Şimdi bunun dışında zaten çok küçük bir drone. iki yüz kırk dokuz gram. Yani bu oyuncak sınıfına giriyor arkadaşlar. Bunun için hani uçurma iznine ihtiyacınız var ama lisansa ihtiyacınız yok. Çünkü iki yüz kırk dokuz gram. Yani birçok ülkede iki yüz elli gram altındaki dronlar için lisans gerekmiyor. Ama altını çiziyorum. Uçuş izni gerekiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bunu kapatacağım. <laughs> Bak şimdi. Olaya bak ya. Şimdi bunu kapattım ya. Bunun pervaneler böyle biraz e, sallanıyor. Sonra bunun çantası var. Bu çantanın içerisine koyarken gel bakalım şunu da alalım şuradan. Çantanın içerisinde her şeyi taşıyorsunuz. Neyi taşıyorsunuz? Drone'un kendisini, kumandayı, pili ve yedek pilleri, kabloları, hafıza kartlarını, her şey şu çantada. Bakın yani benim eller küçüktür, bir karış değil. Şu elimdeki iPhone on dört Pro, hani ondan biraz büyük bir çantadan bahsediyorum. Şimdi bunu kapağını kapattık, tamam mı? Şunu göstereyim şöyle. Süper. Kapandı. Şimdi bunu böyle koyamayız. Bunu korumamız lazım arkadaşlar. Şimdi bunu şu hale getirdikten sonra şöyle güzel bir kemer çıkıyor. Şimdi bu kemeri takması zor mu? İşkence mi? Asla değil. Şimdi şurada iki tane çıkıntı var. Bu iki çıkıntı nereye geliyor? Şuradaki kısma geliyor arkadaşlar. Şu kısma getiriyorsunuz.
Bitti. Çıt diye de bir ses geldi. Şu anda tamam. Biz bunu çantamızın şu kısmına çok güvenli bir şekilde koyabiliyoruz. Bir kere bu ergonomi, altını çiziyorum. Bu işe başlamayanlar bilmez ama başlayınca adam hakikaten söylüyordu. Bak doğru diyormuş dersiniz arkadaşlar. Bu gerçekten güzel. Bu ergonomideki iyileştirmeler için ben D J I mühendislerine gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz başka konulara. Belki de videonun en başında söylemem gereken konu buydu. Neydi? Sensörler güncellenmiş, geliştirilmiş. Yani önceden D J I Mini üç Pro'yu uçururken şimdi öne, geriye vesaire burada bir sıkıntı yoktu. Ama yana doğru bir yere giderken sıkıntı olma ihtimali vardı arkadaşlar. Bunu yok etmişler. Yani bunu nasıl yok etmişler? Şu klipsi hemen açayım. Bu arada açılınca ne kadar kolay açıldığını sizlere göstereyim. Bitti. Sonra şunu da çıkarttık. Eyvallah. Ondan sonra çat, çat, evet, evet, bitti bu kadar. Şimdi bu ikisini yan yana koyuyorum. Siz de detay videolarda izliyorsunuz. Öncelikle tasarımda bazı değişiklikler var. Yani daha ergonomik bir tasarım. Şimdi rüzgara doğru hareket ederken direnci mümkün olduğu kadar azaltacak bir tasarım yapmışlar. En önemli farklardan bir tanesi bu. Bir diğer fark da sensörler daha büyük ve daha fazla alanı kapsıyor. Bu sayede bakın iki tane burada, iki tane arkada, bir de alt tarafta da değişiklikler var arkadaşlar. Alt tarafa baktığımızda şurada hem daha gelişmiş sensörler hem de kızılötesi bir algılayıcı, aynı zamanda çok ciddi de bir ışık görüyoruz. Bu da düşük ışıklı ortamlarda cihazı indirirken işinizi kolaylaştırıyor. Yani özetle acayip güvenli bir drone var şu anda elimde. Ya diyeceksiniz ki yani daha geçen haftalarda tanıttığın Air üç vardı. Yani evet, haklısınız. Air üçteki özelliklerin birçoğu, yani tamamına yakını, tamamı diyemem tabii ki ama birçoğu bu minicik arkadaşta var. Yani bütün özellikler var ve minik. Hepsi bir arada hem profesyonel içerikler üretiyor hem de çok küçük arkadaşlar. E o zaman niye alalım abi? O zaman Air üç almayalım mı? Ya da işte geçtiğimiz günlerde Mavic üç Pro'yu biz tanıttık. Onların nesi var? Hep bunu mu alacağız? Şimdi şöyle, onlarda çoklu kamera var. Onun dışında bazı avantajları var. Havada kalma süresi işte kırk beş dakikaları falan filan buluyor. Ona göre hani bu kimler için? Bunu da söyleyeyim. Açıkçası bu işe yeni başlayanlar kesinlikle bununla başlamalı. Yani daha önceden de ben geçtiğimiz yıl bununla başlayın diyordum. Hem fiyat anlamında hem de amaca uygunluk anlamında çok iyi bir seçenekti. Ama şimdi güvenliği, sensörleri, özellikleri, görüntü kalitesini artırdıkları için yeni kral bu arkadaşlar. Yani ben bugünden itibaren birisine bir drone tavsiye edeceksem benim önerim bu olacak. Neden olduğunu bir kısmını anlattım. Videonun ilerleyen dakikalarında diğer kısımlarını anlatmaya, ama sensörlerin bu kadar gelişmiş olması beni çok şaşırttı. Yani ben tahmin etmiyordum.
Hatta size şöyle bir şey, onu birazdan gösterecektim ama şimdi söyleyeyim. Şimdi gölde böyle sörf yapan bir arkadaşı çekeceğim. Tanımıyorum arkadaşı. Uzaktan gönderdim drone'u. Ortam bayağı rüzgarlı zaten. Şuradaki kişiler de rüzgar sörfü yapıyorlar. Sesten de anlaşılıyordur. Şimdi burada şu minik arkadaşı uçuracağız. Hatta buldum şu anda, bir yandan da orada oynuyor. Siz de detaylarda göreceksiniz. Ya burada drone kaptırdı, tamam mı kendine? Dedim sen bunu takip et. Çünkü birazdan anlatacağım, üç yüz altmış derece aktif takip var. Yani hem hareket etseniz bile sizi takip ediyor, bir de etrafınızda dönüyor. Sonrasında şimdi burada bir engel yok ama şurada ağaçlara doğru gidiyordu. Dedim ki ya durdursam mı durmasam mı, durdursam mı, ne yapsam vesaire. Abi buraya doğru gelirken dedim girdik ağaca herhalde. Eyvah dedim, şunu görünce kayıttan çıktım ama hiç merak etmeyin. Niye? Çünkü orada ekran kaydı da devam ediyordu. Kontrolcü, hani bu drone'u size daha iyi anlatayım diye kontrolcünün de kaydı vardı. Şimdi onu açayım. Bakın burada biraz daha ileri alıyorum. Ha, şurada dedim ki sen bu takibi etrafında dönmeyi hızlandır. Burada öyle bir ayar var. Siz de şu anda ekranda görüyorsunuz. Aldım böyle hızlandırdım. Bu başladı etrafında hızlı dönmeye. Takip edeceğimiz nesneyi de belirledik. Yardırıyor yani şu anda. Ya bu ara birim acayip kolay ya. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Sonrasında bakın devam ediyor. Ulan dedim ne biçim görüntü çekiyorum. Yani filmlerde de olsa böyle bir görüntü çekilir ve şu anda bu dört K altmış F P S. Birazdan dört K yüz F P S mucizesini de anlatacağım size. Bakın o korkudan durdurduğum kaydın devamı burada var arkadaşlar. Ee, şimdi devam ediyor bu. Yan tarafa doğru geliyor. Bayağı hızlı gidiyoruz bu arada. Hem nesneyi takip et hem hızlı git. Burada ben tırstım. Dedim drone'u elimize alacağız herhalde. Çünkü bak kayıttan çıktım ama drone inanılmaz yani, bu engel algılama konusunda inanılmaz. Ve ben şu an gölün karşı tarafındayım. Yani drone'a bir şey olsa benim bunu almam da çok zor. Ve buradan çıkmayı başardık arkadaşlar. O nedenle engel algılama konusunda bir mucize. Şimdi hazır bu engel algılamadan bahsetmişken size bir tane de Santa Cruz diye burada çok güzel bir sahil var. E, okyanusun hemen kenarında. Santa Cruz'da böyle çok renkli, nasıl desem, oyuncaklar var. Çocuklar için, büyükler için. Orada dedim ki drone'u beni takip et. Orada yanlışlıkla da dört K yüz F P S'te beni takip et demişim. Biraz ağır bir görüntü izleyeceksiniz. Şimdi beni takip ediyor. Ben bir yerlere gidiyorum. Hakikaten arkamdan geliyor, eğiliyor, kalkıyor, bir yandan beni tanımlıyor. Sonra böyle duvar var, duvarın altından <laughs> geçiyor. Sonrasında bir güvenlik görevlisi geldi. Dedi ki ya bunu yapmasan iyi olur. Ben de bilmiyordum dedim. <laughs> Hakikaten bilmiyordum. Yani tahmin ediyordum büyük bir ihtimal yasak olacağını ama e dedim yani bu oyuncak iki yüz kırk dokuz gram beni takip ediyor. Olsun dedi, sen bunu indir. Bir şekilde tatlıya bağladık arkadaşlar. Görüntüyü silmesem olurum dedim. Yayınlayabilirsin dedi. Peki dedim, çok teşekkür ettim. Şimdi özetle bu sensörler mükemmel olmuş. Şurada beni kurtardıysa Her yerde beni kurtarır. Bir örnek daha vereceğim. Otomobilimizi takip et dedim. Tamam mı? Nesne olarak beni değil de otomobili takip et dedim. Hatta ben o içeriği sosyal medyada paylaştım. E dedim ki acaba bu neyle çekilmiştir diye. Bayağı komik yorumlar da geldi. Bilenler de oldu. Helal olsun. Şimdi o otomobili takip ederken arkadaşlar yaşlandım. Ne zaman yaşlandım biliyor musunuz? Tellerin üzerinden geçerken. Heh, bakın bu görüntü dört K yüz F P S arkadaşlar. Şimdi arabaya bindim. Arabayı takip ediyor. Şimdi tamam dedim, gayet güzel bir görüntü. Şeyi hesaplamadım. Ya Amerika tamam, Silikon Vadisi, San Francisco böyle çok teknolojinin doğduğu, geliştiği ve gelişmeye devam ettiği yer. Ama bazı yerler vallahi bizim köylerde yok. Mesela direkler var. Direklerin üzerinden elektrik, işte telefon vesaire geçiyor. Hala öyle yerler var. Bakın arkadaşlar şimdi orada telleri son anda fark ettim. Eyvah dedim. Yani yürüyen birisini takip ederken etraftaki nesneleri algılarsın ama biraz daha hızlı olduğunda bu çok daha yüksek işlem gerekir. Ya şunun anlatamam ne kadar hafif olduğunu ya. Telefon çok ağır. Bak şu elimdeki telefon, şuradaki cüzdanı bırakayım. Şu elimdeki telefon çok ağır geliyor bana şunun yanında. Bataryası yok gerçi, bataryasına takarım. Şimdi böyle bir drone hızlı hareket ettiğinde nasıl acaba işlemleri yapacaktım? Bak tellere geliyoruz. Abi teller burası. Eyvah dedim yani. Sonra şurayı atlattı. Acaba dedim yani şans eseri miydi? Ama şunu atlattı ya arkadaşlar. Şu bakın şimdi. Eyvallah bak geliyoruz. Telin üzerindeyim. Şu hele gerçekten <laughs> yaşlandım orada. Yani arabayı kullanıyorum bir yandan. Bu arada sinyali de oldukça güçlü. Bakın arabanın camları kapalı. Şuradaki kontrolcü yanımda ama ona rağmen çok da güzel bir şekilde görüntüyü alabildim arkadaşlar. Şu kontrolcüden de aşırı memnunum. Bunu da zaten birazdan anlatacağım size. Ya şurada gerçekten beğenimi kazandı. Yani inanılmaz olmuş ya. Tebrik ediyorum. Gerçekten D J I mühendisleri benim kalbimi çaldı. Şimdi sensörler konusuna zannediyorum konu netleştirildi. Şimdi geçelim kontrolcü kısmına. Kontrolcümüz bu. Yeni nesil bir kontrolcü. Daha önceki kontrolcü neydi? Onu da zaten burada görebilirsiniz. Baktığınız zaman ne farkı var? Burada güçlendirilmiş anten var. Buradaki anten bant genişliğini çok daha sağlıklı yönetebiliyor. Böylelikle siz daha böyle görüntüleri sorunsuz bir şekilde uzak mesafelerden izleyebiliyorsunuz. Ne kadar uzağa gidebiliriz? Şimdi drone'un teknik özelliklerini ben videonun açıklama kısmında paylaşacağım. F C C dediğimiz var. Avrupa Birliği ile ilgili kısıtlamalar var bu telsiz yani kablosuz iletişim konusunda. O nedenle oradaki teknik açıklamalara bakabilirsiniz arkadaşlar. Hava açık olduğunda vesaire düz bir ortamda epey uzaklara gönderebiliyorsunuz. Şimdi buradaki kontrolcüdeki önemli yeniliklerden bir tanesi işte arka tarafa baktığınız zaman havalandırma kanalları değişmiş biraz. Sonrasında ekran inanılmaz hoşuma gitti ve Şurada hafıza kartı girişimiz var. Burada daha önceden iki tane U S B girişi, bir hafıza girişi vardı. Gerek yok işte, içerisinde dahili hafıza da var. Bir tane Type-C giriş bana yetiyor da artıyor. Yani ben screen capture yaptım işte, hani size bu işi daha iyi anlatabilmek için onları buraya saklayabildim arkadaşlar. Altta özel atayabileceğimiz fonksiyonlar var. Burada fotoğraf, video, daha sonra burada kameranın açısı, şuradaki kollarla da zaten ileri geri aşağı yukarı yönünü değiştirebiliyoruz. Açıp kapatabiliyoruz. Bataryamız ne kadar burada görebiliyoruz. Bu arkadaşın bataryası inanılmaz. Yani çok az aralıklarla şarj etmek yeterli oluyor arkadaşlar. Çok güçlü bir bataryası var. Sonrasında işte sinematik uçuş modu var ya da normal veya S speed uçuş var. Sinematikte böyle daha smooth, akıcı görüntüler elde ediyorsunuz. Ama zaten dört K yüz F P S ya da Full H D'de çekebildiği için akıcı görüntü konusunda sorunumuz yok. Burada da işte evine dön veya uçuşa biraz ara ver gibi komutlar atayabiliyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani şu ana kadar kullandığım en iyi kumanda diyebilirim arkadaşlar. Telefona ihtiyacınız yok. Onu da söylemiş olayım. Şimdi bir diğer konu bataryalar. Öbür bataryalarımız nerede bizim? Burada. Şimdi Mini üç Pro'nun bataryaları burada. Önce hiçbir fark yok gibi görünüyor ama batarya kapasitesi biraz daha farklı arkadaşlar. Tüm bataryaları çıkarttım. Mini üç Pro'nun bataryasına baktığınız zaman şurada ultra light bir batarya var. Bu ultra light bataryanın kapasitesinin şöyle bir optik zoom yapıyorum, iki bin dört yüz elli üç miliamper olduğunu söylemiş olayım. Diğer bataryalar bunlar ultra light değil ama ne yapıyor? Daha fazla batarya olduğu için menzil süresini de artırıyor. üç bin sekiz yüz elli miliamper. Burada üç bataryada üç bin sekiz yüz elli miliamper arkadaşlar. O nedenle çok başarılı bir uçuş süresi sunduğunu söylemiş oldum. Tabi ekranda görmüş olduğunuz otuz dört dakika, kırk beş dakika tabii ki bunlar mükemmel sonuçlar arkadaşlar. Ama hava rüzgarlı olduğunda veya şartlar farklı olduğunda bu süreler değişebiliyor. Ama ben bu drone işinin başlangıcını hatırlıyorum. on dakika, on beş dakika uçurduk mu öp başına koydu. Şimdi geldiğimiz nokta şuradaki arkadaş bize dört K yüz F P S videoyu otuz dört dakika, kırk dakika çekebiliyor. Bu gerçekten inanılmaz olmuş arkadaşlar. Şimdi bir başka konu, abi bu çok küçük diyorsun videonun başından beri. Ya rüzgarlı ortamda rüzgar bunu alır götürürüm. Çünkü iki yüz elli gram dediğin şey, hele bir de böyle kanatlı bir şey, yani gider abi falan diyebilirsiniz. Harika bir video çektim arkadaşlar. Bu çektiğim videoda ortam acayip, nasıl desem böyle rüzgarlıydı o gölde. Bayağı bir rüzgarlıydı yani. Gerçekten çok rüzgarlıydı. Acaba dedim drone gider mi? Sonra yanımda dursun dedim. Hani giderse de bir şekilde yakalamaya çalışayım. Kaldırdım drone'u. Ya böyle rüzgarlı bir ortamda çok dirençli. Yani o neden uçurabilirsiniz ama hani fırtına gibi, nasıl desem, çok kuvvetli rüzgarlarda tabii ki yapmayın ama epey bir dayandı arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Hatta bunun ne kadar dayanıklı olduğunu anlatabilmek için bir tane kağıt havluyu böyle koydum. Hani rüzgarın şiddetini anlayın diye. Kağıt havlu inanılmaz bir şekilde böyle sağa sola savrulurken bu arkadaş bana mısın demedi. Çok mükemmel bir şekilde çalıştı. Şimdi de geçelim görüntü kalitesine.
Yani iyileştirmeler mükemmel. Mükemmel olmuş. Yani tahmin ettiğimden çok daha iyi bir sonuç ortaya çıkmış. dört K altmış F P S'te denedim. İlk denediğim yer Santa Cruz oldu. Santa Cruz'da sadece şöyle bir sürprizle karşılaştım. Güneşli bir hava beklerken kapalı bir hava vardı. Kapalı hava tabii ki bütün kayıt alacak görüntü cihazları için kötüdür. Ama ona rağmen gerçekten sonuçlar çok iyiydi. Dilerseniz o videolara bir bakalım. Sonrasında yeniden buradayız. Az önce izlemiş olduğunuz gibi hem dikeyde hem de yatayda dört K altmış F P S, dört K yüz F P S gibi videolar elde edebiliyoruz. Bu arada videonun yine en başında söylemem gereken ama heyecandan dolayı unuttuğum, bu drone'un en temel özelliği dikey videoyu çekebiliyor olması. Mesela D J I Air üç tanıtmıştım ben sizlere. Onda da dikey video alabiliyorsunuz ama nasıl alabiliyorsunuz? Zaten çok büyük, geniş bir alanı kaydediyor. Ortasını siz alabiliyordunuz. Ama burada lensin kendisi, gimbal'in kendisi dönüyor ve o sabitlemeyi de mükemmel bir şekilde yapıyor. Zaten çok yönlü engel algılama sistemi, kolay taşınabilir bir cihaz. Bir de üzerine dokuza on altıyı mükemmel bir şekilde kaydediyor olması bizi çok sevindirdi. Az önce bahsettiğim dört K yüz F P S ya da işte H D'de iki yüz kırk F P S gibi görüntüleri dikey olarak da alabiliyoruz arkadaşlar. Olay sanki sadece video çekmek gibi algılanıyor ama mesela emlak ofisleri var, fotoğraf çekiyorlar. O nedenle ihtiyaçları tamamıyla karşılıyor. Yenilenen fotoğraf yetenekleri, H D R video ve fotoğraf yetenekleriyle beraber hakikaten çok hoşuma gitti. Şimdi gece kısmına biraz değineyim. Gece kaldırdım drone'u. Hatta burada şöyle ışıklı alanlar da var. Tamamen zifiri karanlık alanlar da var. Sonra drone'u kaldırdım ve kontrolcünün ekranından izlediğimde yani dedim ki bu nasıl bir şey? Ama şöyle, kontrolcünün ekranla mükemmel. Yani o piksel yoğunluğu fazla olduğu için görüntü gerçekten çok iyi görünüyor ve kablosuz aktarım performansı da çok başarılı. Gayet iyi çalıştı arkadaşlar. Sonra gittim saldım. Biraz daha böyle zifiri karanlık. Hatta otobanın üzerinden bu gelen otomobiller nasıl görünüyor? Hani bir ışık yoğunluğu var, bir karanlık var. Nasıl görünüyor? Şu anda izliyorsunuz zaten. Gayet güzel sonuçlar aldığımı söyleyebilirim. Tabi burada bir de gece modu var. Şimdi kontrolcüden aldığım ekran görüntüsünün üzerindeki kaydı izliyorsunuz. Gece moduna geçtiğimde böyle bir aydınlanma oldu. Yani karanlık bölgeler daha da bir aydınlandı. Ya bu birçok kişi için iyi olabilir ama bana biraz şey geldi. Yani doğallığın dışında aydınlattı. Yani çok performanslı ama o performansa bazı sanatçılar karşı çıkabiliyor. Yani diyor ki abi karanlık karanlık kalsın ama isterseniz aydınlık olsun, onu da yapabiliyor. Gece modunda çekim yapabiliyorsunuz. Gece modundaki çekimlerin dört K otuz F P S'te olduğunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Küçücük cihazın içerisindeki yazılım, donanım mükemmel çalışıyor. Özellikle karşıda bir nesne var. Bu insan olabilir, otomobil olabilir, bisiklet olabilir vesaire. Onu çok iyi bir şekilde algılıyor ve Active Track üç yüz altmış dediğimiz takip ediyor.
Bu arada sosyal medya için veya sanatsal çekimler için zaten hazır ayarlar var. Mesela şu anda ekran kaydını görüyorsunuz. İşte video kısmına geldiğiniz zaman Master Shots var. Master Shots'ta da farklı farklı seçenekler var arkadaşlar. Tüm bu seçenekler arasında işte Focus Track var, Spotlight var, Point of Interest var, Active Track üç yüz altmış var. Bu arada D J I tüm bunları ne yapıyor? Türkçe olarak da karşımıza getirdiği için onun için de çok mutluyum. İsterseniz bu özellikleri kullanabiliyorsunuz veya Master Shots'a basıyorsunuz. O kendisi etrafta dolaşarak size harika bir video hazırlıyor. Bu arada Master Shots'ın hazırladığı video dört K otuz F P S, yani birçok sosyal ağ için yeterli. Çünkü niye? Yani ben bunu Instagram'da yayınlayacağım desem dört K zaten yayınlamıyor. Twitter'da yayınlayacağım desem yayınlamıyor. Yani sadece YouTube için belki dört K'ya ihtiyaç olabilir. altmış F P S vesaire. Ama birçok sosyal ağ zaten Full H D yayınladığı için o nedenle bu çözünürlük kesinlikle çok çok yeterli diyebiliriz. Yani şu küçücük cihazdan ben dört K otuz F P S Master Shots görüntüler almışım. <laughs> Öp başına koy yani, böyle bir sonuç var. İsterseniz siz bu Master Shots'taki toplu çekimleri birer birer de isteyebilirsiniz. Mesela ben dairesel bir çekim yap dedim bana, sonrasında ortaya çıkan görüntüyü sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar ek bir video hazırlamam gerekiyordu. Çünkü neden? Alcatraz'a gideyim dedim. Aldım bunu. Attım arabanın arkasına. Bir tane de ekstra batarya da aldım. Gittim Alcatraz'ın o taraftan dedim biraz da şehirden manzaralar çekeyim. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Alcatraz'ı görünce dedim ki acaba ben Alcatraz'a ne kadar yakınlaşabilirim? Çünkü sahilden yani belli belirsiz bir ada, hem de böylelikle acaba ben ne kadar uzağa kontrol edebilirim? Bunun cevabını vermek istedim. İsterseniz gelin şu Alcatraz'a doğru bir gidelim. Muhteşem manzaralar yakaladım. Pelikanların üzerinden geçtim. Çok güzel bir şekilde geçiyor. Sonra ters döndüm ve şehre yaklaştım. San Francisco'nun o muhteşem manzarasını çektim. Tekneler vardı, onları biraz yakaladım. Çok fazla lafı uzatmadan size o görüntülerle baş başa bırakıyorum. Sonrasında bir iki küçük not daha var. Sonrasında biraz da bu kutudan bahsetsem çok iyi olur. Şimdi üç tane bataryayı biz burada şarj edebiliyoruz. Bir tanesi lightweight pil vardı. Diğerleri kırk küsür dakika uçmasını sağlayan pilimiz arkadaşlar. Şimdi buradaki bataryayı hızlı şarj ederseniz çok iyi olur. Yani hızlı bir adaptörünüzde kablonuz varsa buradaki ışıklar tık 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 yanıyor. Yavaş şarj oluyorsa zaten buradaki ışıklar da ona göre şarj oluyor. Bu aynı zamanda bir power bank. Yani şurada in var ama bir de out var. Tip A'dan isterseniz tip C'ye veya lightning kablo artık neyse. Buradaki bataryalar neredeyse üç tanesi on bin miliampere geçiyor. Bir power bank'e dönüşüyor arkadaşlar.
Bunu da yine söylemiş olalım. Şarj olma süresi uzun. Yani önemli bir çekiminiz varsa bir gün öncesinden şarj edin. Kesinlikle böyle yapın. üç tane bataryayı ben bitirdim hiç hatırlamıyorum. Hakikaten güzel bir uçuş süresi bizlere veriliyor. Ek olarak bu bilgileri de girmek istedim. Bununla beraber bir ek bilgi de aslında bu drone ile beraber siz D-Log çekim yapabiliyorsunuz. D-Log ne anlama geliyor? Renkler üzerinde oynayabilmeniz için size çok daha fazla özgürlük veriyor. D-Log çekimler elinizde varsa işte üzerine L U T dosyaları atabiliyorsunuz veya Adobe Premiere üzerinde çok daha farklı renk ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Farklı farklı yazılımlar da yine destekliyor tabii ki. Yani ben bu çekimlerde pek kullanmadım ama ne bileyim böyle bir reklam filmi çekilir ya da bir sinema filmi çekilir. Renklerin diğer çekilen renklere de uyum sağlaması için D-Log olarak da çekebilirsiniz. Yine bir hatırlatma yapayım, böyle habire hatırlatma yapıyorum, kusura bakmayın. Hafıza kartı çok önemli. Yani çünkü dört K yüz F P S ya da dört K altmış F P S H D R bir videoyu çekebildiğiniz, kaydedebildiğiniz hafıza kartı da çok önemli. Zaten tavsiye ettiği hafıza kartları U üç standardında oluyor minimum. O nedenle böyle güçlü bir okuma yazma performansından hafıza kartı kullanırsanız da çok iyi olur. Böyle ek video yaparak zaten zamanınızı çalmıştık. Biraz daha çaldık arkadaşlar. Kusura bakmayın ama ortaya emek verdiğimiz bir video oldu. Hem de dünya ile aynı anda ShiftDelete nokta net farkıyla bu videoyu sizlere Türkçe olarak hazırlamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Bir beğeniyi hak ettik diye düşünüyorum. Kanalımıza abone misiniz? Bir kontrol edin arkadaşlar. İşimiz gücümüz size içerik üretmek. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.